Avengers M C'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Minecraft Parkur'un ilk bölümündeyiz ve yanımda Berke var.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse abi bekle bekle bekle.
Merhaba arkadaşlar.
Tam vurma lan.
<laughs> Ghost Gamer, Ghost Gamer diyor. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Nasıl lan unuttum.
Merhaba arkadaşlar, Ghost Gamer'a hoş geldiniz. Abi Turgut abinin sesi öyle.
Oğlum.
Neyse Adventure yapılmışlar Multifun iki.
Olmuyor. Merhaba arkadaşlar. Ghost Gamer hoş geldiniz.
Tamam sus, tamam tamam tamam, reklam yapıyoruz şu an. Multifun iki ben de aldım.
Ben aldım botumu.
Multifun iki yapılıyor. Map'in adı Multifun Extra arkadaşlar. Buraya yünleri koyacağız. Bu öylesini koymuş bunu. Ne diyorum? Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere üçüncü map'imle karşınızdayım. Kurallar: blok kırmayın demedikçe kırmayın. Chunk on altıda oynayın. Chunk on altıda oyna diyor.
Çank derken aya görüntü şey görüş mesafesi.
Ne oluyor, ne oluyor?
Görüş mesafesi değil mi?
Oo, ben böyle oynayamam.
Chunk ne oluyor? Chunk görüş mesafesi değil mi?
Evet.
Oğlum on altı yap, daha iyi, daha iyi kasmın işte.
Ama şey lag oluyor bende çok manyak. Videoda görürsün. Kasarsa ayarları azaltın, gizli sandıkla gizli sandıkla olabilir. Gözünüzü dört açın. Gizli sandık mı var lan burada?
Oğlum açılmıyor burası.
Bak buraya gizli sandık var diyor. Daha doğrusu gizli sandık olabilir diyor. Gizli sandıklı olabilir. Abi şuraların hepsine sandık yap. Rastgele. Yap. Neyse gel abi, hiç uğraşamam. Parkur bire tıkla. Bölüm bir parkura. Hep parkur bildiğin.
Oğlum bu ne lan?
Kolaymış ya bu. Baya kolaymış. Ama uzundur inşallah.
Dur çıkalım.
Çok kolay dedik, düştük bak.
Aynen.
O kastım. Ah, geldi kendine.
Aynen kasıyor. Aa düştü.
Abi bir dakika, ben bir ayarlarımı kapatsam kaç F P S alırım? yüz elli F P S alıyorum ayarları kapatınca. Hepsini açınca da yüz otuz F P S.
<gasps>
Abi senin yüzünden geçemiyorum ki ben. Abi çok kolay dedik, geçemiyoruz.
Yok. Aynen ha.
Bana ne T P on?
Oğlum merdivenden çıkmaya üşeniyorum, ne yapayım?
Dur o zaman şey yapalım. Bekle. Üşeniyorsan ben de üşeniyorum çünkü. Bunun katmanını alalım.
Geçtim. <laughs>
Buraya T P ol. Üşen, üşendiğinde buraya T P ol kanka. Buraya. Bir dakika dur, bizim bu taktiğimizi kullanak.
Slash T P eksi yüz elli dokuz doksan üç yüz yetmiş beş. Aha oraya T P oldum, suya düştüm.
O zaman oraya T P olmayacak. Bir dakika bakayım, oraya bir T P olacağım, çok merak ettim.
T P
Ya oğlum kasıyor oyun lan.
slash
Oyun kasıyor.
benim kasmıyor. Bir tek şu merdivenden çıkarken yüz on F P S kırka düşüyor.
Benim oyun kasıyor.
Bir tek merdivenden çıkarken oradaki.
Bak şu şey ışık taşlarını bence o yüzden yapmış.
Ne için?
F P S düştüsün diye. Aha geçiyorum.
Abi ne alaka ışık taşıyla?
Vallahi geçiyorum. Işık taşı kastır, kastırmaz mı lan?
Yok ben ne alaka?
Ben kastırır diye biliyordum.
O redstone lambasıdır. Aslında o da kastırmaz.
<gasps> Ana! En baş, en sondan düştüm lan.
Abi şu camda.
En son ben camı da geçtim artık.
Tamam bir dakika. T P olmak serbest.
Ben ya.
Abi T P oldum, sen de düştün.
<laughs>
Bu
Ne vuruyorsun?
öyle can sıkıntısı.
Bak buranın kolay geçmesini buldum ben, ne bilir misin? Gel bak, buranın kolay geçmesini buldum. Aha Allah.
Abi burası kolay da ben şu cama atlayamıyorum.
Bak şurası kolay bak.
Ha tamam atladım, dur.
Geç oradan geç hadi. <laughs> Ya kaydım ya, shift'ten kaydım.
Boost. Düşmedi.
Oğlum,
Hop.
oğlum yapma bak.
Tamam tamam. Critical vurdum ama sana. Hop abi hızlı yapmayı deneyeceğim.
Başlarım kurtukuluna. Ya.
Tamam buraya. Oğlum bak senin yüzünden.
<laughs> Sen bana yapmıştın.
Hadi bay bay.
<laughs>
Tamam T P olma, T P olma. Vallahi bozuruz. Oğlum ya dur.
Tamam bir daha sen bana yapma ben sana yapmayayım.
Tam düşüyoruz bir dakika. Düş, bir atla.
Sen bana yapma ben sana yapmayayım.
Tam atla ilk önce, atla oraya. Sen atla ilk. Tamam hadi sen git, ben atlayacağım.
Ha burada şey varmış şimdi orada. <gasps> T P oldum sana.
Tamam bir dakika bekle, ben geçeyim bir. Tamam burayı yaptım, burayı yaptım. Abi bekle bir dakika, dur dur. Kal orada. Tamam. Atla oraya.
Dur şimdi dur dur.
Oğlum burada shift'e basmaya pek gerek yok. Ben bitirdim. Abi hadi çıkacak. Halledeceğiz bu videoyu.
Ben geçtim. Kırmızı yünü aldım, tebrikler bitirdim. Yünü spamla koy diyor da nereye koyacağım?
Kırmızını aldın mı? Şurada bak, parkur kırmızı.
Kırmızı yünü.
Zor ya.
Oğlum herkes, herkes böyle yapıyor lan.
Tamam bir şey olmaz. Arkadaşlar kusura bakmayın fail'dan dolayı. Ne diyor? Labirente hoş geldin.
Lacivert yazmış adam oraya.
Kendini göster.
Ben gidiyorum direkt yolda.
Bitirirsen helal olsun demiş. Ayrı yönlere gidiyoruz abi, bakalım ne çıkacak. Abi seni gördüm.
Hemen etrafına dönüyorum.
Annem ben
<laughs>
Aziz al. Oğlum zor, çok zor lan. Abi ben de çıkışsız yapmıştır troll amaçla.
Yemin ettim bitirdim. Yemin ettim bitirdim, T P ol.
Ben havan kime ben de bitirdim. Buğulu aldım. Sandığı almayı... Uf, oğlum okuyamadım ya. Labirent beyaz. Koydum. Sonra craft sarı.
Şu an
Bastım. Notch. Minecraft'ın yapılmış sanki. Abi biz çok malız biliyor musun ya? Hiç bilemiyoruz. Minecraft'ın şirketi.
ben yapayım, ben yapayım.
Mojang. Ne Mojang değil mi?
Oğlum ben nereye indim?
Nerede doğduk abi?
Oha bu ne? Ben o elli dokuz yere T P oldum. Ben elli dokuz yere T P oldum.
Tamam gel.
Söyleyeyim.
Bana T P olsan oraya T P olacağım.
Ha sen geldin mi oraya?
Şöyle girdik ama spawn point'inde sorun var kardeşim. Game mode sıfır.
Minecraft.
bir.
Notch.
Bir dakika.
Mojang değil öbür eleman.
Microsoft.
Ha doğru. O Microsoft'un evet.
Dur. Tebrikler map sonlardan yazdığınız teşekkürler. Tam yönünde al koy.
Koy, bok gibiydi lan. Hı. Onu koydum mu yerine?
Koy sen koy, ben de değil.
Bende de yok.
Envanterine bak.
Oğlum vallahi yok. Geç istersen. Bak.
Burada da yok.
Gizli sandık dedi. Game mode'a geç, al oradan yününü.
Sarı diyor game mode bir.
Hani yok arkadaşlar, ne yapıyor? Onun sorunu. Bizim sorunumuz değil. Biz her şeyi bitirdik ama e, o kendi koymamış.
Aynen. Bu arada aynen map güzeldi bence. Kısa ve özdü.
Kısa ve aynen, aynen. Dışarı nasıl çıkacağız?
Evet.
Biz bu ne yapmış böyle? Bitti mi şimdi?
Kır kanka. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk videomuzda böyleydik. Ee, daha çok video için, daha hızlı videolar için videoyu yoruma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Kapıyı kuruyorum gel, kapıyı kuruyorum.
Tam bekle. Ee, görüşmek üzere.
Yeni map kur, yeni map kur.
Tam bekle. Görüşmek üzere.
Lan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Hoşçakalın.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Alo.